12. testimizin ilk sorusu, bir öğretmen aynı maddeden yapılmış ve aynı kalınlıktaki sırasıyla 50 cm ve 30 cm olan X ve Y çubuklarını şekildeki gibi sıkıştırıyor. X denge konumundan A kadar, Y ise 2A kadar çekilip bırakılıyor. Yargılarının hangileri doğrudur? Çubuklar aynı homojen ortamdadır şeklinde ortamında aynı ortam olduğunu belirtmiş. 1. X çubuğundan çıkan sesin şiddeti Y çubuğundan çıkan sesin şiddetinden küçüktür. Arkadaşlar şiddet genliğe bağlı bir büyüklük. O halde bakın burada A kadar gelmişiz. Bunda 2A kadar gelmişiz. Demek ki 2A genliği daha fazla olduğundan dolayı genliği Y'nin daha fazla, X'in daha küçük. X'in daha küçük dediği için doğru. 2. Y çubuğundan çıkan sesin yayılma süreti X çubuğundan çıkan sesin yayılma süretinden büyüktür. Arkadaşlar ortam aynı ortam. Aynı ortamda dalgalar aynı hızla yayılır. Çünkü hız ortama bağlı bir büyüklüktü sadece. Ondan dolayı da ikisindeki hızların eşit olması gerekiyor. Burada büyük dediği için yanlış. 3. X çubuğundan çıkan sesin frekansı Y çubuğundan çıkan sesin frekanstan küçüktür. Arkadaşlar bu telin boyu kısa, çubuğun boyu kısa. Gidip gelme süresi hızlı olduğundan dolayı frekansı arkadaşlar bunun daha fazladır. Gidip gelmesi kısa sürüyor. Frekansı yüksek olmuş oluyor. Yani atıyorum bu T sürede gidip geliyorsa bu 2T sürede gidip gelecek. O zaman bunun frekansına 2F dersem bunun frekansına F demiş olacağım. Yani X çubuğundan çıkan sesin frekansı Y çubuğundan çıkan sesin frekansından küçüktür. Evet, küçüktür arkadaşlar. Yani bunda kalın ses, Y'de ince ses çıkar. Doğrudur. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. İkinci soru, dalgalarla ilgili yukarıdaki verilenlerden hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. 1. Mekanik dalgaların yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Evet, mekanik dalgalar yay, su, ses ve deprem dalgaları yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. 1 doğru. 2. Aynı ortamda yayılan ince sesler kalın seslere göre yavaştır. Arkadaşlar inceliğin kalının yayılma hızıyla bir alakası yok. Onun için hız sadece ve sadece ortama bağlı. Aynı ortamda aynı hızla hareket eder. O halde ince sesle kalın sesle aynı ortamda aynı hızla gideceği için ikincisi yanlış. 3. Deprem dalgaları mekanik dalga iken ses dalgaları elektromanyetik dalgadır. Hayır, ses dalgaları da mekanik dalgadır. Yani yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyar. Onun için bize hangileri yanlıştır dediği için dikkat edin bunlara. D seçeneği doğru cevaptır diyeceğiz. Üçüncü soru, gitar çalmayı öğrenmek için kursa giden Ayşe yaptığı çalışma sırasında gitarın teline F kuvvetiyle T süre aralıkta vuruyor. Daha sonra öğretmeni Ayşe'den daha kuvvetli ve daha kısa aralıklarla tele vurmasını istiyor.
Buna göre öğretmen Ayşe'den niceliklerin hangilerinin artmasını istemiştir? Sesin şiddeti, bakın daha kuvvetli vurduğu için sesin şiddetini artırmasını istemiş, 1 olur. Sesin yayılma hızı, sesin yayılma hızı ortama bağlı. Ortam arkadaşlar aynı ortam, yani değişmeyecek. Daha kuvvetli vurduğumda veya kısa aralıklarla tele vurduğumda sesin yayılma hızını etkileyen bir faktör değildir. 3. Sesin yüksekliğini. Sesin yüksekliği arkadaşlar sesin frekansıyla alakalı bir büyüklük. Kısa aralıklarla vurması frekansın artması, yani daha sık dalga üretilmesi, ses dalgası üretilmesi anlamına geliyor. O da sesin yüksekliğini artırmak anlamına geldiği için 3 de olur. Cevap 1 ve 3, D seçeneği doğrudur. Dördüncü soru, aynı ortamda bulunan kuş ve köpeğin aynı sürede ürettiği ses dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre kuş ve köpeğin ürettiği ses dalgalarının niceliklerinden hangileri eşittir şeklinde sorulmuş. Bakın aynı sürede ürettiği dediği için 1. Genlik. Genlik denge konumundan bakın en uzak mesafeye biz genlik diyorduk, dalganın denge konumundan en uzak mesafesine. O zaman ikisi de bir birim olduğu için genlikleri eşit. Yayılma hızları. Aynı ortamda yayılma hızı aynı çünkü hız ortama bağlı arkadaşlar. Ortam aynı olduğu için hızları o zaman eşit. Periyotları. Periyot bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. Aynı sürede bakın T süresi geçmiş diyelim. Burada bakın bir baş yukarı baş aşağı bir dalga, yine iki dalga, 3 dalga, 4 dalga. 4 dalgayı T sürede, yani 4 tane periyodumuz T sürede gerçekleşmişse birincisinin periyodu T bölü 4'müş. İkincisine baktığımızda o bir baş yukarı bir baş aşağı bir dalga. Burada da bir dalga olduğu için iki tane dalga üretmiş. Bu T sürede gerçekleşiyor. 2 tane T2 diyorum. Periyodunun iki katı T ise T2'yi çektiğimizde T bölü 2 olmuş oldu arkadaşlar. Yani periyotları eşit mi? Değil. Periyotları farklı. Ondan dolayı da veya frekansları da farklı. Aynı sürede titreşim sayısına bakın, oluşan dalga sayısına bakın. Aynı olmadığı için periyotlarının ve frekanslarının da dolaylı yollardan farklı olduğunu söyleriz. Onun için de cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğrudur deriz. Beşinci sorumuz, özdeş K ve L cam bardaklarına farklı miktarda kumlar doldurulup cam bardaklara özdeş tokmaklarla vuruluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K bardağından çıkan sesin şiddeti L bardağından çıkan sesin şiddetine eşit olabilir. Arkadaşlar şiddet genlikle alakalı bir büyüklük. Yani biz buna bir tokmakla vurduk veya çay kaşığıyla vurduk. Ne oluyor? Vurduğumuzda vurduğumuz enerji değerleri eşit şiddette olmuş olabilir. Ondan dolayı da şiddetleri eşit olabilir. Doğru.
2. K bardağından çıkan sesin frekansı L bardağından çıkan sesin frekansından büyüktür. Arkadaşlar frekans periyotla ters orantılı. Şimdi ben tokmakla vurduğumda bakın burada kum sayısı az. Diğer tarafta kum sayısı fazla. Yani madde miktarı sağda fazla olduğu için tokmakla vurduğumuzda gidip gelmesi uzun sürecek. Yani bunun periyoduna T dersem bunun periyodu 2T dersem buna T demiş olacağım. Frekansı ters orantılı olduğu için yani arkadaşlar K bardağını vurduğumda titreşim sayısı birim zamanda daha çok olmuş oluyor. Gidip gelmesi madde miktarı az olduğu için daha kısa sürede gerçekleşmiş oluyor. Onun için de frekansı çok olmuş oluyor. Yani bundan ince ses çıkıyor arkadaşlar. Frekansın yüksek olduğu yerde ses incelir. Ondan dolayı da bundan da kalın ses çıkmış olur. O halde K bardağından çıkan sesin frekansı L bardağından çıkan sesin frekansından büyüktür. Evet doğru. 3. K bardağından çıkan ses L bardağından çıkan sesten daha süratlidir. Arkadaşlar aynı ortamda dalgalar aynı hızla yayılır. O halde aynı ortamda bunlar ve K bardağından çıkan ses ile L bardağından çıkan sesler aynı süratle yayılacaklar. Burada sürati daha süratli yayılır demiş K bardağından çıkan ses için. Bu yanlış olur. Cevap 1 ve 2 D seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz Erhan Bey ve oğlu Deniz yaz tatili için gittikleri bir otelin havuz kenarında birlikte vakit geçirmektedir. Erhan Bey sıcaktan bunalınca havuza atlayıp suya dalarak yüzdüğü sırada oğlu kendisine sesleniyor. Erhan Bey'in duyduğu ses havadan suya geçerken yargılarından hangileri doğrudur? 1. Şiddeti azalır. Evet, kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti azalıyor arkadaşlar. Onun için de burada haliyle kaynaktan yani sesi çıkaran oğlu bağırdığı için, oğlundan uzaklaştığı için sesin şiddeti azalır. Doğru. 2. Hızı artar. Hız hava ortamından su ortamına geçerken haliyle arkadaşlar katılarda en hızlı, sonra sıvıda, sonra gazda şeklindeydi. O halde havadan suya geçtiği için hızı artmış olacak. Doğru. Dalga boyu artar. Arkadaşlar hız V eşittir lambda çarpı F ile bulunuyordu. Frekans kaynağa bağlı olduğu için kaynak sesi çıkarttıktan sonra frekansı değişmez. O halde havadan suya geçince hız arttığı için dalga boyu artacak. Evet, dalga boyu artar dediği için bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Yedinci sorumuz bir ÖSYM sorusu arkadaşlar. 2016 YGS sorusu. Aynı maddeden yapılmış eşit uzunlukta ve kalınlıkları farklı olan KLM telleri aynı kuvvetle gerilerek iki uçtan bağlanıyor. Bu teller farklı genlikte çekilip bırakılıyor ve çıkan sesler dinleniyor. Tellerin kesit yarıçapları ve çekilme genlikleri tabloda verilmiştir. Buna göre en yüksek ve en şiddetli seslerin çıkardığı teller aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Şiddetin en büyük olduğu genlikle alakalı olduğu için sesin şiddeti, o halde çekilme genliklerine bakacağız. O zaman çekilme genliği en fazla M olduğu için şiddeti en yüksek olan M'dir diyeceğiz. Yine en yüksek ses derken sesin yüksekliği frekansıyla alakalı. Frekansta da arkadaşlar diğer tüm özellikleri aynı. Bakın tellerin çapları yani kalınlıkları değişmiş. Kalın olan da arkadaşlar kalın ses çıkıyor. İnce telse ses frekansı yüksek çıkmış oluyor. Yani o zaman frekansı en fazla olan en ince tel olduğu için K teli olmuş olacak. K telinin frekansı en yüksek. Onun için de frekansı en yüksek olan K, şiddeti en yüksek olan da M'dir. Bundan dolayı da cevap B'dir. 8. ve sonuncu sorumuz yine 2020 TYT sorusu. Merih bir gitar telini ortasından çekip bıraktığında telin detaylı hareketini göremediğini ama telin şekil 1'deki gösterilen dalga biçimli bir bölgeyi taradığını fark eder. Merih bundan sonraki şekil 1'deki tele gitarın tam ortasındaki perdeye temas edecek şekilde hafifçe bastırır ve bu defa telin şekil 2'deki gibi bir bölgeyi taradığını gözlemler. Ne yapmışız? Telin boyunu kısaltmışız arkadaşlar. Buna göre teldeki dalgayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dalga boyu yarıya düşmüştür. Arkadaşlar bir tam dalga baş yukarı kısımla baş aşağı kısmın toplamıydı. O halde bakın baş yukarı kısım L uzunluğunda. O zaman demek ki buradaki dalga boyu 2L uzunluğunda diyelim. Burada baş yukarı kısım L bölü 2 uzunluğunda. O zaman bir dalga boyu da bu sefer L olmuş oldu. Yani dalga boyu yarıya düşmüş, doğru. Frekans 2 katına çıkmış. Bakın frekans 2 katına çıkmış mı? Aynı ortamda aynı hızla yayıldığı için hızı değişmezken dalga boyunu ne yapmışız? Yarıya indirmişiz. O zaman frekans da 2 katına çıkmış oluyor. Doğru. Dalga hızı 2 katına çıkmıştır. Hayır. Aynı ortamda olduğu için arkadaşlar aynı hızla yayılacaklar. O halde hız değişmeyecek olması gerekiyor. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu testimizi bu şekilde bitirdik. Diğer testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, çapta kalın.